Evet, mesanedeyim. Mesaneye merhaba dedik. Başımızı kaldırdık. Ve şöyle bakıyoruz. Evet, şurada kanayan yapılar bunlar. Bunları almamız lazım. Sigara asla içmememiz lazım. Bunlar kanıyor. Bakalım daha başka yerlerde rastlayacak mıyız? Mesanede mantarlar. Evet, mesanede mantarlar var. Oo, burada da var. Gördüğünüz gibi. Anestezi başlıyorum. Yavaş yavaş orifis görelim. Evet, yavaş yavaş keseceğiz. Hastamız kestirirken biz de keseceğiz inşallah. Bismillah. Bu şekilde yavaş yavaş kesiyoruz. Kanlı canlı. Asla sigara içmeyelim. Sigara yerine limonata içelim. Kiraz suyu içelim. Ayran. En güzel içeceklerimiz. Osmanlı kahvesi için, şerbet için. Ama asla sigara içmeyin. Görüyorsunuz. Yavaş yavaş. Bitiriyoruz buradaki misafirimizi. Alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet, şurada küçük bir aldık. Az kaldı. En son tabanını alacağım.
Şunu da temizleyelim. Şöyle. Orifisimiz şurada. Tas da aldık. Evet. Teşekkürler Ercan'cığım.
Elinize sağlık hocam.
Herkese teşekkür ediyorum.